Selamun aleyküm. Bugün e, kankamla oynayacağız. Şaşırmadınız değil mi lan? Yam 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 yam. Sakız çiğniyorum. Bir de karpuzlu. <laughs> Sekizde patlattım. Bugün ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Dur bir saniye, şunu şu. Kardeşim sen şurada kal. Ya da böyle gel. Neyse. <clears throat> Oyuna giriş yapılıyor ve gireceğim. Hmm. Normal. Bunlara bakın. Kanka video çoktan başladı. Kanka. Kanka. Evet. Şimdi dinleyin Kerem'i. Kerem konuş. Yazsın oğlum. Hı, yaz. Evet dinleyin. Bu ne? Ha, yatıyor. Cüce Kerem oldu bu. <laughs> Evet. Bakın. Ee, normal şeyler olmuyor. <laughs> Evet siz de buraya sıcı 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 yazın. Şöyle. Okumayın lan yazıları. Okumayın. Şaka, okuyun. İstediğiniz gibi.
E şu an bir kankamla dalga geçiyor. Yaz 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 yaz. Mucuk mucuk mucuk. Mah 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 mah. Hadi. Hadi yazsana oğlum. Ha, ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Al kahve. Ay ya. Oğlum tutsana şunu. Hı, koydum. Kendime bir tane koydum. Videoda çay kahve keyfisi. Kardeşim ben nereden? <laughs> Oğlum bana ne atıyorsun ya? Allah'ım yarabbim. Neyse ya. Ziyan olmasın şunları atayım da. Neyse. Oğlum sen de atsan ne büyük. Oğlum. Oğlum dur. Ya içememiş garibim ya. <laughs> Al. Al kafanı traktör yiyeceksin. <laughs> Hmm, nem nem nem. Gördüğünüz gibi. Bu benim arkadaşım Kerem. Lan, lan ne oluyor? Dat diri dat dat. Dat diri. Oğlum ne yapıyorsun? Kule mi yapacaksın? Al şunu da al. Her şey yeri düşsün he. Lan ne yapıyorsun? Kuleni yıkarım ha. Bak. <laughs> Bak girişirim ha. Aa, merdiven yapıyor. Yok kule. Şimdi. <laughs> Kim? Yok yok yazmayacağım yazmayacağım. Hayır. Oğlum. Hayır. <laughs> Kuleye düşecek sandım. Oğlum şey de bak. Ya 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 Kerem. <laughs> Kerem gidiyor.
Evet arkadaşlar, bu bir e, tanıtım videosu. Uzun olacak biraz. Oğlum. Ne yapıyorsun ya? He, bu sefer de kule yapıyor. Şimdi şunu şöyle yapsın. <laughs> Yıkarım oğlum. Ben neden tutmadım? Bak şimdi ben yıkmayacağım, sen yıkacaksın. Suçu benim üzerime atmayacaksın he. Mal mısın? <laughs> Hoppa. Hemen. <laughs> Çekiyorum. Hop. Ya Kerem yapmasana. Belki ben de yapmak istiyorum. Belki e, kuleye çıkmak istiyorum. Bak <laughs> yıkacağım. Bir de gel. <laughs> Oğlum oyuncum, bu oyun çok şey ya. Hop hop hop. Aman iyi. <laughs> Kerem de video çekecek. Hoppa. Oğlum ne güzel zıpladım lan öyle. Hop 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 hop. Göt göt göt. Bak. Ah. Hoppa. Kerem Baba Piro. Başladı mı video? <laughs> Oğlum ya. Oğlum ne yapıyorsun? Videoya başlamadın mı? Ha? Şunu koyayım. Ya. Oğlum ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. Şok, şok, şok. Kerem Baba Piro. Hop. <laughs> Hayır, yıkamadım. Başkası yıkılıyor. <laughs> Ben de dokuz yaşındayım. Yapma. Aslanım yapma. Oğlum bak döverim ha seni. Oğlum bak. Kaşınma. Ben senden bir yaş büyüğüm. Bana abi demene gerek dost. Sen de dokuz yaşında olacaksın. O kaskını kırarım evladım. Yapmıştım mal mısın? Oğlum yaz yazar konuşma sesini. Evet şu anda Kerem daha yeni videoya başladı. Hmm, onun takipçilerinin onun takipçilerine diyoruz ki hoş geldin. Ben gittim. Ay der derken ben gittim ay derken hiç umudum hiç. Oo, ee, lümbüş lümbüş. Ee, ne diyorsun oğlum? Genç bunlara geçeyim. Sana geç bunlara ge geçeyim. Sana. Yok. <laughs> Yok desem e, kızar mısın lan? Heh, kızar mısın? Ha seni gidi. Evet. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim Kerem derken. Ay Kerem vay vay derken.
Evet arkadaşlar, bizim video süresi bitiyor. on beş dakikaydı, şimdi on iki dakika yirmi sekiz saniye oldu. on beş, maksimum on beş dakika yapabiliyoruz. Hmm. Evet. Bakayım, on üç dakika olmuş oğlum. Aman iyi dakika bize önemli değil. Evet, koyuyor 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 koyuyor. Ben de ben koyayım diyorum. Ve hayatı şaşırtıyorum. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim vay derken, hiç umudum kalmamışken, bu ne lan derken. Hop. Hoppa. Oba. Keremcik ne yapıyor? Ne yazmış? Aha. Aha yazmış. Kerim atsam falan. <laughs> Ne güzel oyun işte. Niye anlatıyorsun? Kardeşim ben buraya koyuyorum. Çıkar mısın? Mal mısın? Aga be. Bu da burada boşta kalmış. Ben bununla böyle böyle gezerim kardeşim. Vallahi hiç soru sorma. Larda hilal ve Larda hilal ve Türk'üm. La ra. Hayır, onları silme. Mal mısın ya? Oh. Oğlum ne kadar büyük bir balon patlattım lan. Neyse. Bugünkü video bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bay bay.